Selamun aleyküm sevgili dostlar. Çatalca Aziz Nesin Vakfı. Yani kuzey tarafında, Çatalca'nın girişinde değil, ortada da değil. Kuzey çıkışına doğru. Niye geldik buraya? Şöyle bir dönüyoruz. Sevgili Mustafa Bey'e <laughs> iadeyi ziyarete geldik. <laughs> Ha Mehmet Bey'e pardon. Sevgili Mehmet Bey'e iadeyi ziyarete geldik. Şöyle dün akşam kendisini aradım ne yapıyorsunuz diye. Biraz böyle ee, konuşma tarzından şey anladım. Ben bunu kullanamıyorum, yine bir sürü malzeme mi falan diye. O hazırlamış ben geleceğim diye malzemeleri. Şura şu anda bu şekilde yapmış ama tabii şunu sökmemiz lazım e, şundan dolayı. Ama arkadaşlar yani seviyor, gel- gelirken bunlarla oynuyordu. Tabii benim e, geleceğimi haber verdim ben, habersiz gelmedim. Arkadaş hiç hiç şey yapmadan e, kullanmadığı malzemeler. Şu beyazın, beyazın bir büyüğü siyah malzeme. Dünyanın parası bunlar hepsi. İşte bizim derdimiz de bu kadar malzeme almayın, yapmayın, tecrübe, böyle tecrübe etmeyin dediğimiz şey. Ee, tabii kendince bir takım doğruları var. Ee, onunla birlikte arada yanlış yapar mı yapmaz mı onu da bilemem. Buna bir de diş açtırmışsın sen.
Ben yaptım onu. O çeyrek şeyi aldım, zımparayla içine aldım, taktım kendim yaptım onu. Ben öyle şeyler yaptım.
Bu düz giriyor mu? Düz giriyor ama değil mi? Diş, yani diş sayısına göre girmiyor. Aynı diş değil.
Ne gibi aynı dişi?
Ya şu diş iterek giriyor. Bunu diş.
Yok abi, o dişini ben zımparayla aldım. Böyle ben malzeme yaptım ben ona.
Vay arkadaş ya, vay arkadaş, akıl akıldan üstündür.
Abi.
Sen bunu buraya dişli olarak sıkıyorsun yani.
Yok abi bak. Şimdi ben burada bu malzemem var benim bak şunu. Bir de ben sana söyleyeyim.
Bir şeyler daha öğreneceğiz arkadaşlar. Bir şeyler daha öğreneceğiz.
Bunu böyle yaptım, zımparayı şey yaptım. Elimde bu şey var, şarjının ağzına taktım.
Tamam.
İçine az bir şey alıyor zaten o dişleri.
Ha tamam tamam tamam. Yani düz giriyor, tamam.
Yani içine aldım. Düz giriyor.
Tamam. Yani.
Onu yaptım ben.
Eyvallah, tamam, düz giriyor.
Abi ben de hast, ben de malzeme.
Hadi bakalım, sök bakalım beyazı. Sök bakalım beyazı. Sevgili dostlar. Ee, şey yapacağız şimdi, bileme yapacağız bizim bu fırçada. Şunu bir sökelim. Ondan sonra tereddütleri vardı. O tereddütleri ortadan kaldıralım. Kargoyla yumurta gönderiyor mu?
<laughs> Yok göndermiyor.
Kargoyla göndermiyor beyler. Çatalca'ya geleceksiniz. Çatalca'ya geleceksiniz. Gezen tavuk var, bir de geveze tavuk var sevgili dostlar.
Dün bu böyle bu şekildeydi de. O arkadaş gelince ben
Tamam. Tamam. Kuruyoruz tezgahı şimdi sevgili dostlar. Bakacağız ve göreceğiz. Biz hazırlayalım, ondan sonra bir daha çekelim. Sevgili dostlar, Mehmet Bey'e bir iki tane şunda nasıl bıçak bilenir diye kritiğini gösterdim. Ama benim çok hoşuma giden bir şey yapmış kendisi. Kendisi bir tarak yapmış. Şöyle ince ve kalın zımparayı birer tarafına koymuş. Bakın kendisi taramış bunu. Bir dener misiniz?
Bas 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 abi. Şahane şey çıkartıyor arkadaşlar. Yani ee, dediğim gibi akıl akıldan üstündür. Ben kendimi zorluyorum. Böyle bir şey yaparsanız da ee, kendiniz başarılı olursunuz. Bu da dediğim gibi yani herkes ee, farklı düşünce yapısında olduğu için böyle icat çıkarın yani. Bu tip icatlar çıkarın kendinize. Evet, yeterli Mehmet Bey. Şimdi size gösterdiğim kritikler doğrultusunda oradan bir bıçak alın. Ben size iki çeşit bıçak gösterdim. Alın. Herhangi birini alın. Şuraya geçin bakalım. Ben de. Ben de yakın çekim yap. Dediğim gibi bakın, başlayın ve çıkın öbür taraftan. Biraz daha basarak. Siz basmıyorsunuz. Ucunu biraz daha yatırarak. Evet. Tabii bu şimdi şey heyecanınız var. Hayır, böyle uca doğru olur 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 olur.
Yok, olmuyor. Olmuyor.
Hayır, uca doğru basın.
Böyle yapsam.
Korkuyorsunuz. Çıkarken kaldırın. Bak gelin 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 siz şöyle siz yakın çekim yapın. Bu videoyu da size atacağım. <laughs> Ders olarak seyredersiniz. Korku bu işte, korku sıkıntı. Tabii bak sizin şahsınızda da söylediğim gibi bu tezgahı böyle kaldırmanız gerekiyor. Yani belinize kadar kaldırmanız gerekiyor.
Evet.
Şimdi makine de böyle döndüğüne göre kendinize yakın yerden zorlarsınız. Uca doğru bastırın ve çıkın. Çekerken şey yapmayın. Gelin şimdi sizinle benim bastırmamın arasındaki farkı görsün arkadaşlar.
Evet.
Ben bir defa çektim. Şimdi şuraları da toplayacağız. Buraları zaten taşla yapılmış. Yani bu devamlı sürtmeyi ustalık kazandıktan sonra yaparsınız ama şimdi çıkın ve bakın. Çıkın ve bakın. Yani gerekirse dizinizi şuraya dayayın. Şurada bak kılalar çıkmaya başladı.
Evet.
Sonra bu taraf. Korkmayın, makine sizden korksun. Buraya bir tane su şart. Evet. Güzel kılağı çıktı. Bir de ağzını toparlayalım. Sadece şey olarak. Şimdi ben geliyorum. Güneşte belki kılağı daha rahat görürüz. Gel bakayım. Bak bütün boyda kılağı var. Görüyorsunuz mu? Alabiliyorsunuz mu bilmiyorum. Şimdi bu siz biraz çekiniyorsunuz.
Görünmüyor.
Çekinmeyin makineden. Geçin bakalım bir başka bıçak alın.
Su getireyim.
Getirin bakalım. Su da getirin. O su getirene kadar sevgili dostlar işte tezgahı böyle bir şey. Allah işini gücünü rast getirsin. Hepimiz bir şekilde bir şeyler için uğraşıyoruz. O da vatana millete faydalı olabilmek için, merakına da yenik düşmemek için şey yapıyor.
Buradan mı gireyim böyle Zeki Bey?
İstediğiniz gibi, alıştığınız gibi ama Bakayım dur, hiç sürtme bakayım. Birinciden daha iyi ama korkmayın yani korkmayın. Biraz bu tarafa gelin. Heh. Pozisyon geriye. Ucunu çok basmayın, esnediği için şey yapıyor.
İyi bıçak değil.
Şuradan, şuradan. Oradan parmağınız burada olacak, destekli. Yoksa eşit bileyemezsiniz. Eşit bileyemezsiniz. Bütün yük her tarafında aynı olacak.
Yakıyor mu? <laughs>
Ama o siz fazla tutuyorsunuz. Hemen suya, suya, suya. Hayır. Geri çekmek yok. Elinizi geri çekmek yok. Hayır. He. Açıyı, açıyı da kaybetmeyin. Açıyı da kaybetmeyin. Bu, bu video bir nevi eğitim videosu gibi olacak. Bildiğimiz kadar sevgili dostlar. Bir de bu doğrudur iddiamız yok. Mesela Sivas'ta Sivaslı bıçakçı kardeşlerimizin hiçbiri bu, bu tip çalışmaz. Onlar makinenin bu tarafından çalışırlar. Yani herkesin bir çalışma prensibi var. Kimseye biz doğru yapıyoruz demiyoruz. Gezdirme, gezdirme. Yani laleten gezdirme. Yani bir hedefin var. Bu bıçağı ağız açacağım. İki tarafı da eşit olmalı. Bir o hedef kafanda olmalı. Ya nasılsa kesecek değil. Hayır, bıraktığında tehlike, bırakmayacaksın.
Elime, eldiven giymek lazım.
Eldiven de giymemek lazım. Baskı ayarını ayarlamak lazım. Baskı ayarını. Suyu, bak siz bu tezgahı yükselteceksiniz. Suyu yanınıza atacaksınız. Çok rahat olacak.
Şöyle.
Evet.
Şöyle kendimi sabit tutmam lazım.
Evet. Sevgili dostlar, buraya gelebilmek için yaklaşık ben motosikletle aralara gir çık gir çık derken elli beş kilometreyi geçtim. Evet, biraz zor ve uzun oldu ama bir şeye benzemeye başladı. Ama daha ağza gelmedik ha.
Maalesef.
Hop, yaktınız bak.
Gitti.
Fazla fazla bastınız. Orayı bırakmayın işte. Yani yükü dengeli dağıtın. Sevgili dostlar, Mehmet Bey bu işi yapacak Allah'ın izniyle. Ama dediğim gibi yani bir defa pozisyonu da çok rahat olmadığı için ee, asıl temel yanlışlardan bir tanesi bu.
Biraz
Ya burada oturarak yapacak, var mı oturan?
sandalye var.
Tamam, getir o sandalyeyi. Koy oraya abi sandalyeni. Hayır, şu tarafa koy. Tam ortala, ha, ortala, ortala gel. Çek buraya bak, sandalyeyi tam buna ortala, ha. Yaklaş. Oradan bile, he. Kendine doğru düzgün bir pozisyon al. Ya. Ya gördün mü? Pozisyon farkını gördün mü?
Evet.
Sen şimdi kendine daha rahat bir pozisyon aldığında daha iyi bıçak bileyeceksin. Sen ayakta bütün olumsuzluklara karşı iş yapmaya çalışıyorsun. Çok güzel bak. Ayakta olmaktan çok daha iyi. Ama dengeli basacaksın.
Ama bıçak da iyi diyecek mi?
Ya bıçak iyi değil bak. Herkes onu görüyor farkında. Ama mesele senin doğru basabilmen.
Görüyor.
E gelecek ama böyle bıçaklar bilenmeyecek mi? E bilenecek. Sonuçta. Evet bak baya baya geldin. Bir daha, bir daha bu taraftan tamamı şey olabilir. Bak tamamını basmadın. Kaldırdın bıçağın arkasına.
Tamam, o bıçak bilendi bence. Bir bakayım.
Bu daha yeni çıkmaya başladı.
Yeni bir dibinde yoktu, tamam. Şimdi bu kadar uğraşmayacaksın. Tamam, bu kadar uğraşmayacaksın. Biraz daha sert. Ucunu yatır biraz daha. Sen şeyini, kalemini açtın, tamam. O, ya bir, çok dik değil.
Şöyle dik mi yapayım?
O açtığın kaleme göre. Ucunda o kadar durma. Bak bakalım şimdi. Bak her seferinde bak bıçağına. Ben değil, sen bakacaksın. Bakayım şimdi, ben bakayım. Kanaat. Sadece şuraları, şuraları tam basmadığını hissediyorum ben. Burnu fazla basıyor. Şurayı çıkarttığında yetecek, tamam. Bıçak gerçekten çok kötü ama bu bıçaklar gelecek. Tamam.
Evet, şurayı basmıyorum abi.
Evet. Evet sevgili dostlar, olacak bu işler, olacak.
Bastım.